Bugün on Mayıs Pazar günü. Umarım hepiniz de iyisinizdir arkadaşlarım. Ee, bugün Anneler Günü. Ee, ilk önce baştan şehit annelerimizi, ondan sonra meleklerini kaybeden annelerin, ilk başta onların Anneler Günü'nü kutlamak istiyorum. Ondan sonra tüm annelerin, anne adayların, anne olmak isteyenlerin, teyzelerin, halaların, yani bizim kardeşlerimiz anne olmayıp da onlar da anne. Tüm anne olmak isteyen kişilerin. Ee, biz dünyada sadece kendi çocuklarımızın annesi değiliz. Biz bir dünyada anne, e, anne şefkati isteyen tüm çocukların anneleriyiz. E, bu videoyu çekiyorum ama arkadaşlar gerçekten çok zorlanıyorum. Bu sene bizim için gerçekten hepimiz için de çok duygulu. Çünkü çoğumuzun annesi yanımızda bile değil. Ya aynı şehirde otursak bile çoğu zaman gidip göremedik bile. E, altı hafta iki ay boyunca bir araya gelemedik. Misal benim bu e, Gülten annem, yani kayınvalidem altmış kilometre şurada. Dün çok şükür ki görüşebildik. Ama yine de mesafeyle görüşebiliyorsunuz. Kendi annem Türkiye'de, aramızda üç bin beş yüz kilometre var. Yani bu konu sadece benimle alakalı olan bir şey değil. Bu sene hepimize, tüm dünyaca öyleyiz. O yüzden bu sene annesini görüp sarılan ya da diğer seneler için sarılırken, birbirinize hediye alırken başkalarını incitmeyerekten arkadaşlar, başkalarının gözüne sokaraktan, çünkü hediye ala-, alabilen var, maddi açısından hediye alamayan var. Ya da resim, video falan atıyorsanız öyle e, nasıl, nasıl deniliyor? Çünkü herkesin, bazı kişilerin daha doğrusu annesi vefat etmiş, annesi çok çok uzakta. Öyle en azından böyle medyalara, sanal dünyaya öyle resimler, videolar atmayın ki annesi olmayan kişilerin içi burulmasın. Umarım burada beni hiçbir arkadaşım yanlış anlamaz. Evet, onu demek istedim. Bu gün sadece bugün değil arkadaşlar. Sadece annemizi, babamızı, çocuklarımızı, yani sevdiklerimizi sadece bugünlerde hatırlamayalım. Her zaman onları hatırlayalım. Anneler Günü dünyanın sadece bir günü değil. Anneler Günü her zaman. Anneye sadece hediye almak değil veya da çiçek almak değil. İsterseniz hiçbir şey almayın. Ama arayın, ama konuşun, ama sorun, ama yapın. Yani yanında olduğunu belli edin. Sevildiğini belli edin. Bunu demek istedim. Öpüldünüz. Herkesin Anneler Günü kutlu olsun.
Şunu da aslında bitirdim. Şunu da sonuna ekleyeyim dedim. Aileyle, çocukla, anneyle, babayla kaliteli vakit geçirmek. Bu illa e, pahalı hediyeler misal alınıyor. Ondan sonra Instagram'da, Facebook'larda, şurada burada paylaşılıyor. Arkadaşlar gerçekten öyle şeylere karşı değilim. Ama demin de dediğim gibi alabilen var, alamayan var. Ondan sonra çoğu kişiler alınmadı deyin, anneler olsun, bazı eşler olsun küsüyorlar, darılıyorlar. Bu sebeplerden ara açıklığı falan oluyor. Çünkü herkesin kafası maalesef aynı değil. Çalışmıyor. Bakın bugün kendi çiçeğinizi kendiniz alabilirsiniz. Ben çocuklarımdan daha fazla kaliteli vakit geçirmeye çalışıyorum. Benim için hediyenin hiçbir önemi yok. Çünkü hediyeyi artık herkes kendine de alabiliyor istediğini. Yani beklentiniz olmasın. Bunu demeye çalışıyorum. Bir dakika. Şarjım da bitiyor bu arada. Kadın kısa kes diyor. Bakın ailecek öğlende arkadaşlar yağmuru dindikten sonrasında ailecek dolaşmaya gittik. Ondan sonra ben çünkü çocuklarım böyle böyle günlerde hediye aldığında istemiyorum. On, onlara ben daha fazlasına her zaman diyorum yüz, iki yüz elli euro artık neyse hediyenin değeri. Çünkü ihtiyaçlarımızı kendimiz belirlesek, alsak daha iyi. Çünkü çoğu zaman bazı hediyeler kenarlarda kalıyor. Çiçek tarlası vardı. Doğada çiçekler bitiyor artık arkadaşlar. İki kuruş atıyorsunuz orada e, kumpara var. Ondan sonra buketinizi kendiniz de yapabilirsiniz. İstiyorsa hiç vermeyin. Gönüllü çiftçiler var çünkü bizim bu çevrede. Böyle toplayabiliyorsunuz. Ee, ne deniliyor? Kedi ambarları falan var. Köpek ambarları var. Bir sürü çocuklar var arkadaşlar. Anne baba hasreti çekenler. Bir tane çocuk olsun okutabilirsiniz. Yani boşa hediye alabileceği almanıza onu söylemek istiyorum. Çevrenizde tanıdığınız, tanıdığınızın belki tanıdığı vardır. Açtır. Ee, misal yüz euroluk hediye alacağınıza o aileyi bir haftalık belki yiyeceğini alabilirsiniz. Belki yüz euroya onun bu buzluğuna et doldurabilirsiniz. Umarım linç yemem. <laughs> Umarım bundan sonra gerçekten herkes güzel düşünsün. Parayı nereye harcayacağına. Gerçi ben kimsenin şeylerine karışamam. Ama bunu benim içimdekilerine söylemek istedim. Her çocuk annesine güzel davransın. Anneler de çocuklarına güzel davransın. Sadece hediye almakla insan birbirine güzel davranmıyor. Onu demek istedim. Çok uzattım. Kusuruma bakmayın. Beni buraya kadar dinlediyseniz sabrınıza e, teşekkür ederim. Tekrardan görüşürüz. Hadi bay bay. Hayat paylaşarak güzel geçer. Hayat sevilerekten güzel geçer. Hayat sevmekle güzel geçer. Gerisi fıs gelir arkadaşlar.